Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> 97. madde okuyoruz. Ve ca'e geldi. Fi tertibil medarik, kadı yazında hatırlarsak. Vel ilma, bu da usulü hadisle diye hatırlıyorum. Yanlış olabilir. Kadı yaz. X'de kadı yazın eseri. Bu iki eserinde yazmış kendisi. Şu iki nolu şeyde detaylarını veriyor. Fi tercemeti Muhammed İbni İbrahim Abdus İbni Abdus el-Kayravani. Kayravanlı yani Tunuslu Muhammed bin İbrahim bin Abdus. Aklımıza kalması istersek Peygamberimiz ve Peygamberimizin atası İbrahim Aleyhisselam. Sonra Abdus. Abdülkuddüs gibi bu tür şeylerin kısaltılmışı tabiri caizse. <coughs> El-Fakihul El-Fakihil Maliki fi'den dolayı, fi'den daha doğrusu muzafile olduğu için El-Fakihil Malikiyil İmam. Maliki fıkıh alimi ve imam, imamlardan önde gelenlerden. El-Mevludi dünyaya gelen senete isneteyn ve miyeteyn 202 yılında vel müteveffe senete sittin ve miyeteyn 260 yılında da vefat etmiş. Yani ne demiştik? Buhari'den 2 yıl sonra Muhammed bin Yahya Ez-Zühli hocası vefat ediyor 258'de. 2 yıl sonra 260'ta da bu alimimiz vefat etmiş. Zekera Ebu Bekir Muhammed İbn Lebbad enne Muhammed İbni Abdus, kısaltmışlar burada. Yani Muhammed bin İbrahim el-Abdus yerine bazen çok tekrarlar kısaltılıyor. Salle subha, yani biz bunu Muhammed İbni ne diyeceğiz? Enne Muhammed İbni İbrahim İbni Abdus diye anlayacağız. Salle subha, sabah namazını kıldı. Bi vuzu'il atameti. Atemeti. Ateme yassı demek yani ışığı manasına. Yassı namazın abdestiyle sabah namazını kıldı. Ne zaman? Selâsîne seneten. 30 yıl boyunca. Bu 30 yıl nasıl kılmış? Hamse aşerete seneten, 15 yılı min dirasetin, ders çalışmakla. Geceleri sabaha kadar ders çalışmış. Ve hamse aşerete seneten, yani biraz talebelik yıllar tabiri caizse. Diğer 15 yıl ise min ibadetin, sadece ibadetle geçirerek. Evet, oldukça önemli. Bize çok abartılı, imkansız gelen bunlar birçok alim tarafından yaşanmış görüyoruz. Dolayısıyla ilim talebesi olmak demek, ilimin peşinde olmak, alim olmak, talebe olmak demek fedakarlık demektir. Yoğun çalışma demektir. Böyle 5 dakikaya biz bazen diyoruz, 5 dakika ayırın, hafızlık için iyi bir adımdır. Yani düzenli her gün günde 5 dakika ayırın diyoruz. Bunu yapamayan, yolda dökülen, düşüp kalan, bayılan, ölen bir sürü talebe çıkıyor. 5 dakika. Bunlar ise gecenin tamamı ne demek biliyor musunuz? Yani yatsı namazı normal zamanlarda dersek 8, 8.30 hadi 9'da olsun. Sabah da 6'da olsun, 9 saat.
9 saatin tamamını mesai yapıyor adam gece insanların dinlendiği, eğlendiği bir saatte. Çok ciddi üstelik kıldıkları namaz bizimki namaza da benzemiyor. Tamamen odaklanmış. Ders çalıştıkları dersler de bir elinde telefonla da değil, tamamen odaklanarak onları zamanın en büyük alimi haline getirecek şekilde. Dolayısıyla 5 dakikayı beceremeyenlerin, başaramayanların bunları dinlemesi tabii elbette biraz saçma gelecek, inanılmaz gelecek. Çünkü kendisini, herkesi hani nasıl, falancayı nasıl bilirsin? Adam demiş ki herkesi kendim gibi bilirim. Kendisi insanın tembelse, beceriksizse başkalarını beceriksiz olarak bilir. Bu alimlerin hayatını okumamızdaki bir sebep de bu iş öyle bir dakikayla, 2 dakikayla arada bir bakmakla, sınav zamanı 5 dakika çalışmakla olacak işler değil. Onlardan akademisyen çıkar, alim çıkmaz, Müslüman da çıkmaz, abid çıkmaz, zahid çıkmaz, hiçbirisi çıkmaz. Ama akademisyen çıkar. Çünkü akademisyen sonuca bakar. Senin ne olduğun umurunda değildir. Bugünkü dini anlamdaki atamalar, çalışmalar, şeyler, hepsi akademiye yöneliktir. İçi boşaltılmış, ruhsuz bir dine sahip olmamızın temelde de bunlar var maalesef. Rabbim inşallah bu tür kitaplardan bize gerçek alimlerin hayatını okuyarak, dinleyerek onlara benzemeye çalışan, onları seven, hedeflerini en azından onları koyan, günümüzdeki boş çuvalların, boş tenekelerin boşluğunu anlamak için bunlardaki bu özelliklerden onlarda ne kadar olduğunu görmek yeterli. Rabbim hepinizi bunları seven, hepimizi bunları seven, bunların yolunda gitmeye çalışan kullardan eylesin.